Güzel Zula, güzel oyun. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bugün bacanağı çok darlatıyorlar diye Valorant oynayayım dedim. Benim açtığım yeni bir hesap.
Evet abi.
Tamam mı?
Abi.
Yardım edeyim ona diye. dört maç oynadı. dört maçta da rakip takım F F verdi. Derinden geçtim onlar.
<laughs>
<laughs> Baya baya fark etmiyordum ama alt ranklardan oynayınca baya fark ettim.
Eder abi.
Kastı kastı. Birazcık birazcık kastırdık ona. Ama onun dediği doğru yani. Hani bak o kendisi karşımda var iki kişi.
Geldim abi sana yol ortasındayım.
Adam ölümüne kaçıyor ya.
Hı.
Abi senin durumun ne ben anlamadım ama. Ne?
Psikolojik sıkıntıları var abi demek.
Böyle geldi. Bana da bana da psikolojik sıkıntıları var gibi geldi.
<laughs>
Bu ne ya? Al abi.
Şunu var abi.
Bot değildi bu arada. Şarjör arasında.
Ee, arkası geldi.
Var mı kitin?
Hmm, var abi. Atıyorum buraya. Bir de boost attım yanına.
Watch out!
Bunlar yaklaşmış abi.
Okey.
Nereden aldın siz?
Önümüzde.
Bir iki sık da baksın sana bir. Oradan.
Tamam abi. Göster göster yapıyorum da. Eline sağlık.
Çatıcı tayfa.
<laughs>
Arabayı alıp gelsin de şimdi.
Ben vallahi hiç dedim bir şeyle basacağız herhalde yürüyerek ses vermeyelim diye almadım abi.
Karşı evde. Bir. Nak bir oyna.
Geçeceğiz mi abi karşıya? Smokladım ben önümüzü. Bir nak daha var abi.
Öldüler.
Temiz, eline sağlık. Vay hain.
Ne yapıyormuş burada bu?
Abi hala duvar arkası bekliyor.
Vay kahpe vay. Ama böyle he? Hmm, ne namussuz.
Bir de fişeklerini alalım abi. Bir tane daha bot geldi herhalde.
Bakalım çıkalım bizim arabamız. M K var, M G üç var. Hangisini istiyorsan al. Almayacağım ikisini.
M G üç alayım abi ben.
Adam geldi, adam geldi Sinan Emin ondan.
Arabayı mı alacak bunlar? Yok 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 yok. Arabayı alırım mı sana?
Yanımızda da biri var ha.
Arka mı abi? Göremiyorum. Bir buggy daha geldi.
Bundaki eve indi o. Bak girdi baga bak ya.
Aşağıya bakıyorum abi.
Burada.
Watch out!
Buggy geldi ona abi.
Bagi gidiyor.
Aldı gidiyor. Bir taneydi. Buggy onların arkadaşı herhalde. Şuradan bakacak abi.
Watch out!
Görüyorum görüyorum. Şu sağa da odaklanıyorum.
Arkaya bakıyorum.
Bir tarafa da odağım ya.
Ben arkaya bakıyorum abi. Göz bulamaz.
Ya çekileni de vurdum.
Pi abi. Atalım kafayı diyorsan giderim abi oraya.
Var. Buraya çözeriz ya. Önde biri var da.
Buggy'ye bindi gidiyor abi bu.
Önde biri var.
Hemen bu tepede mi abi?
Marked a location.
Hı hı, orada biri var.
Abi bak ağaca geldi bu.
Marked a location.
Baydık. Şimdi oynayalım oraya Sinan'ım, gel benimle.
Bilmiyorum.
Onu boş ver, onu boş ver. Onu boş ver.
Abi bizi çok darladı.
Boş ver. Yaşayan ölüden farksız o ya. Arkadaşların orada pozisyon alırsa biz arkadaşlarına gider sekeriz yani, sıkıntı yok. Aldığı pozisyon çok yanlış, anladın mı?
Gidelim mi abi?
Oradan bizi bayamazdı zaten. Benzini yok.
Bunun da benzini hemen hemen aynı abi. Abi can basmadı ya.
Öyle kal.
Buggy havada takıldı.
Hepsine yer aldıracağım burada. Altımızdan geçtiler.
Marked a location.
Arkamızdan abi. Ha, drop var, orada drop'a gidiyorlar abi bunlar.
Basalım onları.
Basalım abi. Aynen orası karıştı abi. Orada muhtemelen bir takım daha var. Bir araba daha.
Bak, araba geliyor bize. bize.
Bir araba daha geldi abi.
Yat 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 yat.
Eline sağlık. Biri daha uzaktan sıkıyor.
dört x kalsın, dursun lazım oluyor ben. Ben önü kollayacağım, sen arkamı kollayacaksın, tamam mı?
Tamam abi. Arka bende.
Aleykümselam bacanak, hoş geldin. Burayı vurduk. Sol altımızdan falan gelen olur mu? Lazım, anladın mı? Gene kişi sayısı bir anda azaldı, gördün mü bak?
Evet abi.
Heh.
Evet abi. Zaten iki üç kişi buradan biz aldık.
on kişi geldi.
E, Drop da girdi birbirine. Bu çukurdan yürütürüz işi sanki.
Önündeki ağaçta.
Vuracağız mı onu? Aldılar abi.
Burada.
Abi sıkacağım buna.
Birbirler baga girdi abi.
Hmm.
Var içeriye bir molotofum. İçeride mi vurdun abi?
Hı.
Attım bir molotof. Yan. Yan yan yan.
Kişiler orada.
Abi orada bir kill geldi bana. Burası temiz abi.
Bak,
Buggy mi alalım, Toros mu alalım abi? Toros daha iyi sanki.
adam var. Ama aldım onu da.
Yargı bu işler böyle olmuyor be. Bura mahkeme salonu değil.
Burada tek yargı var. O da bizim tarafımızdan. Tek yargısı var.
<laughs>
O da biz.
Yeah.
Tokmağı vurduk mu masadaki tahta sallanıyor.
<laughs> Sallanır abi.
Bunlar öldü. Bunların sesini aldık. Güzel olabilir. Altımızda. Gördüm. Bak şimdi bak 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 bırak.
Abi.
Atladı. Atlamadıysa böyle alırız onu.
Eline sağlık abi.
G G's.